Ne oldu abi?
Şunu şeye atalım, açalım. Taksi Şükrü'ye açacağız. Taksiye de var.
Sohbeti olsun bir dakika.
Ondan sonra sen acele etme dışarı.
Aile, aile orada. Ailenin yanına doğru yavaş yavaş gelin madem.
Ha, tamam.
Daha güzel oluyor.
Evet.
Ailenin yanına
Gel oğlum sen de ha. Hayır, mama geldi bak karda.
yapıyorum. Ramazan bayramında, Kurban bayramında başlarız biz bunu. Ramazan bayramında başlarız. Ee, üç ay, dört ay sürer bu. Tarihten bu yana aynı şeyi yapıyoruz. Beygirlerle, eşeklerle, katırlarla getiriyoruz bunu Akdağ'dan. Her vatandaşımız soğuklanmışın her çabayı elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Herkes memnun. Güzel, tatlı içiyorlar. Etraflarımızdan komple Dinar'dan, Sandıklı'dan, Afyon'dan, Isparta'dan herkes bu köye bunu içmeye geliyorlar. Ağustos'ta en çok Ağustos aylarında gelirler. Ramazan bayramında en çok fazlasından gelirler. Yani çoluğumuz, çocuğumuz hepsi içiyor bunu. Bizim kuyumuz var, tarihli kuyu. Kuyunun içinden alıp geliyoruz biz bunu. Sırtımızdan çıkarıyoruz. Hayvana sarıp bunu alıp geliyoruz. Vatandaşı bu bizim Akdağ'ın kuyusundan geçerli. Ee, buradan on altı kilometre gidiş geliş var. on altı kilometre gidiyoruz, on altı kilometre geliyoruz. Beygirlerle, hayvanlarla getiriyoruz.
Yurt dışında dedin herhalde. Yurt dışında mı?
Yok, Kütahya'dayız. Kütahya'dan. Mehmet Akbulut benim. Ee, yan köyden, Alamescit köyündenim. Ee, her yıl izne geldiğimizde kar şerbeti yemeye geliyoruz. Ağustos'un ortasında kar yiyebilmek Türkiye'nin her yerine nasip olmaz. Ee, herkesi bekliyoruz buraya.
Tadı nasıl peki?
Tadı şahane bir şey. Çok güzel.
Nereye tarafı buralı mısınız?
Şöyle güzel bir şey yap.
Nasılmış tadı?
Alamescit'liyiz.
Alamıyorum. Yani komşu köyden.
Tabii tabii.
Ağustos'un on beşi bugün kar şerbeti.
İlk defa yiyorum. Hiç yemedim. Daha önce de yememiştim. Tadı muhteşem. Hem vişneyi de daha çok seviyorum. Vişneli bu çok güzel tadı.
Süleyman.